Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün beraber tatlı yapacağız, tamam mı? Beraber sen ve ben, biz ikimiz bir tatlı yapmaya çalışacağız.
Sana söylüyorum, sen gel. Ben mi hocam? Evet sen. Gel. Saygılar hocam.
Yaptığımız tatlının ismini bilmiyorum. Öğreneceğiz beraber. Ee, bence bunu başarabiliriz. Güzel bir şey çıkacağını umuyorum.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Tatlının ismini öğrenip geliyorum. Arkadaşlar ben birkaç tarif buldum ama yemin ediyorum hiçbir şey anlamadım ya. Şimdi malzemelerimizi gösteriyorum size. Kedi dilimiz var, tamam mı? Şimdi bu e, kedi dilini ben sütle ıslayacağım.
Hiçbir şey bildiğim yok.
Ne yapacağız?
Fotoğraflarını nefis.
İyice bölelim. Açalım ayol. Ha, tatlış ve bayağı da şey. Okeydir. Şimdi
Muhallebisi için tencereye beş yüz mililitre sütü alarak ısıtalım.
süt alacağım. Bir şey değil mi? Bence bu tencere gayet yeterlidir ya, beş yüz mililitre. Şimdi beş yüz mililitre süt diyorsa eğer bunun yarısı kadar süt koyacağım demektir bu.
Allah Allah. Ciddi misin oğlum?
yüz mililitre diyorsa yarısı kadar koyacağım. Ben yarısı olduğunu nereden anlayacağım peki? Hassasiyetten mi yani abla? Tencerenin yarısı kadar koydu sütü ya. <laughs>
Hiçbir şey de bilmiyoruz. Ben sana söyleyeyim. Bizden hiçbir bo şey olmaz.
Ben de tencerenin yarısı kadar koyacağım sütü. Şimdi beş yüz mililitre diyorsa bakayım. Yok, daha yarısı gelmemiş gibi.
Tabii efendim.
Bakayım. Yarısı gelmiş gibi. Bence yarısı vardır. Bakayım. Fazla mal göz çıkartmaz. Anne beş yüz mil koymuş muyumdur?
Beni ilgilendirmiyor hanımefendi, beni ilgilendirmiyor.
Anne o küçük değil mi?
Beyazı onda kalacak. Sarıları onu koyacaksın.
Kırmayı gösteriyorum. Anne ortasını mı kıracağım?
İçine.
Tamam. Oo. Teknoloji gelişmiş yahu. Bunu buradan. Süzüyorum bayağı. Tamam, alayım mı? Aa, çıkmadı ki bu hala anne.
Salla kızım, yuvarlak yuvarlak. Hı.
Çık lan.
Tamam.
Çık. İğrenç.
<laughs> Benim babam Novgorod'ları nereden öğrendi? Gidip elime yumurta bulaşınca aşırı tiksiniyorum ya. Şimdi bir kahve fincanı şekeri dökeceğim ona. Benden olur mu anne?
Olur. İsteyerek yaparsan olur.
İsteyerek yapıyorum şu anda.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bir kahve fincanı şeker. Kadın ama bu yumurtayı başka bir kaba dökmüştü, biliyor musun?
Bir şey olmaz, sen oraya dök.
Bak kötü çıkarsa suçlusu sensin ha. Bir kahve fincanı şekerim okeydir. Döküyorum içine.
Sütü ölçtün mü?
beş yüz mil işte. Ölçmedim. Göz kararı ağırlığa göre yaptım.
Kötü olsa senin o zaman.
Anne ben nereden bileyim sütün beş yüz mil olduğunu?
Ben Nişantaşlıyım ya.
İçine mi atayım bunu da? Atıyorum bir kahve fincanını da. Attım. He, altını açıyorum anne o zaman. Çok zor bir şey değilmiş aslında ya, gayet yapılabilir bir şeymiş. Yarın kurumda öğretmenler toplantısı var. Ve ben normalde hiçbir şey yapmıyorum. Hani yemek ve tatlı olarak çok beceriksiz bir insanım. Ya aslında beceriksiz değilim ama bence yapmıyorum işte. Elim yatkın değil. İstemiyorum yapmak. Ama sonra dedim ki ben bir YouTube videosu çekeyim ve bir şeyler yapayım. Aşağıdan sıcak vuruyor, yanacağım galiba. Elim yanıyor.
Ah tükendi, ah devre.
Tam bu ne zamana kadar devam edecek böyle? He. Bunu koyulaşıncaya kadar karıştıracağız şimdi arkadaşlar. Bir şeyleri üşenmeden yapan insanlara o kadar özeniyorum ki. Ben her şeyi yaparken çok üşeniyorum açıkçası. Her şeyi yaparken çok üşeniyorum. Ve hiç de hoşuma gitmiyor yemek yapmak, başında durmak, tencere karıştırmak. Hiç zevkli bir şeymiş gibi gelmiyor bana. Temizlik yapmak da aynı şekilde bu arada. Bilmiyorum hiç, yani bu mesela bunu böyle karıştırıyorum ama bazı insanlar yemek yaparken o kadar eğleniyorlar. Onlar o kadar güzel bir şey, bir şey gibi geliyor ki hobileri resmen. O kadar özendiğim bir durum ki bu benim. Ben daha çok video çekerken, <laughs> kitap okurken, kitap yazarken, sohbet ederken bunlardan daha çok keyif alıyorum.
Yok ya. Allah Allah.
Öğrenci evindeyken de genelde hep hazır gıda tüketirdik. Yani marketlerde satılan hazır gıdaları alır, kızartır. Noodle yanına, yani max şeyler işte tavuk kızartılır, yanında pilav yapılır gibi. Ama onları da yaptıkça alışıyorsun. Mesela ilk yaptığım pilav çok şeydi. E, lapa lapaydı, birbirine yapışmıştı, yumuşacıktı.
Çok iğrenç bir şeydi yani, tatsız tuzsuz bir şeydi.
Bismillah.
Ama sonra yapa yapa biraz daha güzelleşti açıkçası. Son yaptığım pilavda mesela arkadaşlarım demişti ki wow, güzel olmuş. Ama benim kaçıncı uğraşım? Bir milyon önce pilav yapışım falan da. Uğraştırıcı ama tavuğu güzel yapıyorum. Çünkü tavuğun pek bir şeyi yok yani. Atıyorsun kızarıyor değil mi? Tavuğun hiçbir zararı şey yok. Mükemmel bir öğün ya. Premium yiyecek bildiğin yani. Et de çok uğraştırıcı. Eti atıyorsun, haşlamasını bekliyorsun. Sonra onun kızarmasını bekliyorsun. Ee. Aa, bu biraz zapalaşmaya başladı ha. Sizin yapmayı sevdiğiniz en iyi yemek nedir? Ya ben şu yemeğe dayanamıyorum, yerim dediğiniz ya da ben bu yemeği çok iyi yaparım dediğiniz yemek var mıdır? Bir şey değil mi? Bu kaynadı. Sonra ne yapıyoruz kız? Video kapandı.
Da ekleyerek
<gasps> Anne sıvı krema diyor.
Karıştır iyice.
Altını kısayım biraz bunu.
Kız kız dibini tutturma.
Allah.
Aga bu nedir ya?
Kaç mil?
iki yüz iki yüz.
Ha iyi tamam. Dök bakayım anne. Kolum yoruldu ya. <laughs> Umarım yarın yerken beğenirsiniz. Beğenmezseniz var ya bir daha mutfağa girmem ha.
Bahaneye bakıyorum zaten desene.
Ben yemek kadını değilim.
Ben çorap kadınıyım.
beş dakika pişirdim. Devam abla. Hadi asistanım hadi.
Malzemeleri önceden niye ayarlamıyor?
Ne bileyim ben hangi malzeme atılıyor buna. Sen biliyorsun.
Nereden aldın sen bu akıllı? Nereden?
Anne hızlı, o zamanla yarışıyoruz burada. Hiç hiç MasterChef'e katılsam bittin yemin ediyorum ha. Puding yapmaya benziyor işte. Pudingi de sütü döküyorsun, pudingi döküyorsun mis. Yemin ediyorum var ya.
Bak göbek atmıyor.
Premium göbek mi atmaya başladım? Premium tatlı pudingdir bu arada ya. Çok sıcak olmuş.
Korkma korkma. Ha.
Beni korku alıştırma çek Gizem.
Korkma Gizem.
iki yüz gram labne peynirini ekleyelim.
<laughs> Labne peyniri mi? Labne peyniri var mı? Evde Nescafe yok diye ikisi, ikisi bir arada bu. İkisi bir arada koyduk, az daha şekersiz oluyor ikisi bir arada galiba. Sonra şeker koyuyoruz.
Şu şu.
Aa, unmuş bu. Alıyorum sonra tatlı kaşığı mıdır? Tamam. Süt. Tamam. Tamam abi, bu da tamam. Şimdi tamam karıştır.
Şekerli kahve çözülünceye kadar karıştıralım.
Sütlü Nescafe yaptırdı bize şu anda bu ya.
Neşeli gülüşünle yaratırsın.
Şimdi kedili paketimiz bu. Bunu keseceğim. Bir tane de patlıcanlı tahtam var. Şimdi bunu keseceğiz. Tamam mı? Nasıl keseceğiz?
<laughs> Şimdi bir, iki, dört. Anne en sevdiğin yemek. İki tane birden keseceğim şimdi. Anne yeter mi? Hepsini kestim bir paketi bence. Annem tabakları diziyor şimdi sıra sıra. Bu kadar mı? Çok yapıyorum zaten. <laughs> Zaten hızlıyım şu anda. <laughs> Daha ne kadar hızlı olabilirim ya? <laughs> MasterChef'te değilim anne.
Üzgünüm, yorgunum, üzgünüm ve yorgunum.
Yoruldum ya.
Bunlar şişecek çünkü.
Ciddi misin? Bak bak dört tane birden.
Abla ne yapıyor kız?
Son bir tane de böyle. Harika ötesi. üç artı iki beş. Öğrencilerim varmış gibi davranmam şaka mı? Dört tane birden atıyorum artık. Dördü birden ıslanıyor. Onları hep birlikte alıyorum. Niye tek tek uğraşırsam harbiden ha? Son bir. Harika ötesi. Harika bir insanım. Çok becerikliyim.
İltifatlar devam etsin mi genel iltifatlar?
Yemekteyiz'e katılsam mı acaba kız?
Tabii canım.
Niye ki? Olmaz mı ya?
Kaç tane yaptın?
Elerler mi beni? Bilmiyorum ki anne, saymadım. Üstlerini kapatacak şekilde. Ay. Şimdi üzerini süslemek için şu küçük çikolataları koyuyoruz ama bence çikolata üzerine çikolata çok ağır olacak ha. E boşa gidiyor çikolatalarımız. Arkadaşlar sonucu böyle oldu. Bence güzel oldu ha. Sanki şunlar çileklerin saplarıymış gibi duruyorlar şöyle. Gayet de güzel oldu. Yanlardan da böyle gözüküyor. Bence mis. Değil mi anne?
Evet.
Bence tadı da güzeldir. Şimdi bunu dolaba atacağız ve ısınacak artık.
Soğuyacak.
So <laughs>
Hedef ben miyim Tayfun, gözünü seveyim ya.
Soğuyacak. <laughs>
Çok öğreneceğin şey var.
Sarıp sarmalamadılar ki. Ben.
Tamam, düz kapattım.
Sabaha kadar dinlenecek şimdi bunlar.
<laughs> Çok yorulmuş tatlılar. Şimdi sabaha kadar dinlenecekler. Ee, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle yemek ve tatlı yapma, bir şeyler yapma videoları görmek isterseniz yorum atmanız yeterlidir ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın, tamam mı?